Ben Mustafa Üstündağ. Bazen tiyatro, bazen filmler, bazen de dizilerle uzun zamandır karşınızdayım. Ama bu kez sizlerle buluşma nedenim başka. Bir gün karavanın mavişi atlayacağım. Can dostum Hera'yı da yanıma alacağım. Memleketi karış karış gezeceğim diye söz verdim kendime. Kendimle, kendimce. Neyse. Şimdi bu hayalime kavuştum. Memleketime, toprağıma, halkıma, tanıdığım tanımadığım insanlara, ağaçlara, yapraklara sarılacağım ve beraber türküler söyleyeceğiz. Basıyla Ege'nin bereketli topraklarında Manisa'dayız. Şimdi bu değerleri keşfetmek, öğrenmek için bu kez istikamet Manisa'nın en uzak ilçesi Demirci. Beni orada Sezai Eren Hoca ve müzisyen arkadaşı Ali Acar bekliyor. Hadi gidelim.
Alo Mustafa Bey.
Sezai öğretmenim merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
İyi vallahi öğretmenim. Bayağıdır geldik işte virajları virajları dağ tepe açtık geldik. Bu kılavuzlar diye bir tabelayı geçtim. Doğru yolda mıyım?
Doğru yoldasınız. Buyurun Demirci'ye doğru gelin.
Ne kadar vaktim var aşağı yukarı?
Ya bir yirmi kilometre var işte, yirmi üç kilometre falan, bir beş on dakikaya buradasınız yani.
beş on dakika tamam işte ya yarım saate gelirim.
Bir rampa yukarı gazlayın gelin.
Tamam, görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hadi iyi yolculuk bekliyoruz.
Eyvallah öğretmenim. Gel. Hadi. Hoppa nazlı kızım benim. Mobil hayatın güzellikleri. Dağın başında bile olsan sevdiklerini, dostlarını, arkadaşlarını, öğretmenlerini arıyorsun. Hem de bir de görüntülü arıyorsun. İyiymiş be.
İlkokul öğretmeni Sezai Eren, dokuz yıl boyunca memleketi Demirciler yöresinin türkülerini araştırdı. Sonunda da ortaya Gönül Dilinden Demirci adlı bir kitap çıkarttı. Ne güzel bir isim. Gönül Dilinden Demirci.
Mustafa Bey hoş geldiniz.
Merhaba Sezai Hocam. Nasılsınız öğretmenim?
Demirci'de sizi görmekten mutlu olduk. Nasıl geçti yolculuk?
İyi vallahi, çok güzel yerlerden geçtik geliyoruz.
Evet, güzel bir çekim de yapacağız burada.
Ee, Hera'yı da alıp geliyorum öğretmenim.
Tamam, alıp gelin, bekliyoruz.
Tamam. Gel kızım. Gel. Burada. Hey. Gel. Yürü kızım.
Şu anda biz Lidya bölgesindeyiz. Paranın bulunduğu bölgedeyiz şu anda. Basıldığı bölgedeyiz.
Çok yanlış yerdeyiz demek ki öğretmenim.
Ar- arka tarafta Balıkesir tarafı da Frigya bölgesi oluşuyor. Aynı zamanda burası İç Ege bölgesinin Yörük bölgesi burası. Yörüklerin ara yolları da var, tali yolları da var. O yüzden Demirci'nin kültüründe Yörüklerin çok büyük etkisi var. Kendileri de Yörük. Son Yörük'te, Yörüklerde elli yıl önce köy kurdular işte Yeşiloba köy adı.
Yerleşik düzene geçtiler.
Yerleşik düzene geçildi.
İnsanların yaşadığı yerler, e, yaşayış tarzları e, bir müzik kültürü oluşturuyor. Şimdi biz e, Trakya bölgesindeydik. E, oranın bir ritmi vardı. Şimdi sözler, ağıtlar, acılar aslında aynı da ritimler biraz değişiyor.
Şimdi Trakya bölgesinde e, genelde dokuz sekizlik ritimler kullanılıyor. Bizim bölgemizde yörük, yörük kültüründe de aksak ve iki dörtlük ritimler genelde kullanılıyor.
Daha aksak.
Dağlık bir alanda Yörüklerin yürüyüşleri, gidiş gelişleri bunu etkilemiş. Bu oyunlara da yansımış. Demirci'de böyle topluca oyunlar oynanmaz. Yani böyle tek tek, ağır ağır oynanır oyunlarda. Yörükler de tek başına dağlarda yaşadıkları için bu oyunlarına ve türkülerine de yansımış da bunların kültürleri, yaşayış tarzları. Coğrafyanın da etkisi var bunda.
Şimdi tabii biz e, Tekirdağ bölgesinde e, hep ince saz gördük. Ama burada gelecek klavye görüyoruz.
Yok.
Şimdi klavyeyi burada e, ben kendime yardımcı olarak kullanıyorum. E, aslında biz de e, enstrümanlarımız darbuka, cümbüş daha çok kullanılır bizde. Klarnet, keman. Bizde de ince saz var, bağlama da var.
Enstrümanınız da varken, bilginiz de varken, hava da böyle güzel.
Evet.
Püfür püfür eserken o güzel yüreğinizden yüreğimize bir söz gönderir misiniz?
Evet.
Feridem türküsü Demircili'nin Gümeler köyüne ait bir türkü. bin dokuz yüz yirmilerin sonunda Gümeler köyünde Feride ve annesi yaşamaktadır. Feride köyün güzel bir kızı. Feride'yi Koca Hasan diye bir, biri almak ister ve Feride'yi kaçırmaya çalışırken boğuşma sırasında Koca Hasan'ın tabancası patlayarak Feride ölür ve köylüler Feride'yi çok sevdiği için de arkasından Feridem türküsünü yakmışlar. Türkü yakmaya burada sadalama, türkü havalandırma denir. Türkünün bölümlerine de ev denir.
Hava, hava, havalandırma derken
Türkü havalandırma, müzik yapma, makam verme anlamında
Makam, makam veriyorsun yani.
eyvallah.
E, türküyü derleyerek sokuna makam veriyorsun yani.
kullanılıyor yani havalandırma.
Çok özür dilerim. Şimdi siz bunu anlatırken aklıma şey geldi. Yine şey geçer. Giresun'un içinde iki sokak arası, altı kurşun attılar, üçte bıçak yarısı. Şimdi Feride ismi çok spesifik bir isim. Yani Giresun türküsünde de geçiyor.
Feride geleneksel isimlerimizden olduğu için geleneksel böyle Hatice, tabii insanlar zaten bir hayat sürüyor.
Hikayeler de çok benziyor ama.
Onların da başlarına gelenler benzer şeyler oluyor. Kız kaçırma her bölgede var.
Aynen.
Yaralama, ölüm olayları, yangın olayları var. O yüzden de türkülerindeki olaylar birbirine benziyor yani.
O zaman bir de buranın Feride'sini dinleyelim.
Gümelerin değmenin boğazında fermanı, boğazında fermanım. Aman Feriden yan yana, sarılalım can cana, sarılalım can cana. Aman Feriden neler olacak, gül benizler solacak, gül benizler solacak.
Ali abi gönlüne sağlık. Hep böyle bir hikayeler üzerine var oluyor ya bu. Hani aslında türkü dediğimiz, o ağıt dediğimiz ya da düğün şarkısı dediğimiz şeyler aslında bizim toplumumuzun bir taraftan da bir yaşam göstergesi.
Aynen.
Hemen hemen hepsinin hikayesi var. bin dokuz yüz yetmişlerden sonra türkü derlenmiyor artık, yakılmıyor. E, türkü, türkü insanları yaşatmak için söyleniyor. İçinde edebiyat var, tarih var, kültür var, her şey var. Türkçenin uzun yıllar günümüze kadar gelmesini sağlıyor. Türküler o açıdan önemli ve en son türkü bin dokuz yüz elli altı yılında bir olayın üzerine yakılmış, Kürecik kuza düştü diye. Ondan sonra televizyonlar, radyolar çıkınca artık insanlar türkü yakmaktan uzaklaşmaya başlamışlar.
Öğretmenim şimdi e, Manisa ile Demirci ilçesiyle türküler arasında bir fark var mı?
Burası e, Batı Ege ile İç Ege'nin sınırındayız şu anda. Kütahya yöresi türküleriyle Manisa türkülerinin arasında ikisi de var burada. Burada hem uzun havalar var, hem Efe havaları var, hem de kırık havalar var. Daha sonra e, düğün deyişleri var. Bu köyün, Mahmutlar Köyü'nün atmaları var. Manileri kız tarafıyla erkek tarafı birbirine atıyorlar yani böyle.
Aslında ozanların atışması.
Ozanların gibi dilden dile yani oluyor.
Aynen.
Sazsız sözle oluyor. Örneğin burada misafirler gelirken misafirler şöyledir. Öte yaka dere, beri yaka dere, söyleyin ağalar beyler bizim konak evi nere? Deho deho diye bağırırlar. O zaman onları alır, misafir olacakları eve götürür.
Güzeller. Oradan da bir karşılık gelir.
Var, evet, karşılık gelir. Bu ara maniler de var. Mesela e, bizim köyün kızları koca koca gözleri, ben onlara bakarken kaybettim öküzleri.
Öğretmenim e, bu da Gönül Dilinden Demirci.
Evet.
E, sizin kitabınız.
Evet, benim kitap.
Bundan biraz bahsedip e, annem Emine'ye imzalar mısınız?
Baş üstüne severek yaparım. Şimdi Gönül Dilinden Demirci iki bin sekiz yılından başlayıp iki bin on yedi yıllar arasında köylere gidilerek tek tek de, türkülerin derlendi. İçinde manilerin, ninnilerin olduğu bir kitap. Bu kitabı size gönül rahatlığıyla annenize armağan ediyorum.
Bir dakika öğretmenim bir şey rica edebilir miyim? Şimdi annem olduğu için biraz hani şey yapabilir miyiz böyle hani klavyeyle falan böyle ha?
Tabii.
Akpınar yapısına, gün doğmuş kapısına, Akpınar yapısına, gün doğmuş kapısına, Eminem çiçek yollamış, uyandım kokusuna.
Kapısına Eminem çiçek yollamış.
Eminem çiçek yollamış, uyandım kokusuna.
Eminem çiçek yollamış kokusuna.
Eminem, Eminem, ne dedim de darıldın? Gecelerin yarısında yastıklara mı sarıldın? Eminem, Eminem, çama bakır asılmaz. İnce bele sarmayınca deli gönül yasılmaz.